Bitcoin grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda kesin stop noktası olarak 35.385 noktasını belirlemiştik. Bu bölgedeki zirveden sonra en alt ve kesin stop olarak belirlediğimiz bölge orasıydı. Ve şu bölümdeki zirveden sonra yukarı 42.150 üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece geri dönüşlerin tehlikeli bir şekilde aşağıya doğru olan süreçlerle devam etme ihtimali ve en alt bölgede de 25.000'e olan bir düşüş ihtimalinden bahsetmiştim ki bu düşüş için 35.385 bölgesinin altına geçiş yaptığı andan itibaren kesin stop durumuna geçerek aşağıdaki derin düzeltmelere doğru giden sürecin başlayacağı son şablon bölgemiz burası gördüğünüz gibi. Bu bölgenin dışına çıkış için bir hareket gerçekleşirse ki bu bölgenin en dip noktası da gördüğünüz gibi şu bölgedeki 33.555, yani şu bölgelerdeki yapmış olduğu dip nokta 33.000 bölgesi. Bu bölgenin altında artık Bitcoin'de en derin düzeltme durumlarına doğru giden sürecin başlangıcı meydana gelip hacimli düşüşlerle beraber 25.000 bölgesine kadar olan bir düşüş ihtimalinin gerçekleşme ihtimali çoğalarak devam edecek. O yüzden artık 35.385 bölgesi bana göre şu bölgedeki dip bölümünün bozulması olarak nitelendireceğimden dolayı bu bölümün altına geçişler her zaman için tehlikeli boyutlara doğru giden sürecin başlangıcı olacak. Ve gördüğünüz gibi artık bu bölümdeki yarı yarıya stop noktamız olan 37.175 bölgesi birinci en önemli direnç noktasını oluşturdu. Bu bölgenin üzerine geçiş olmadığı sürece ve hacimli bir yükselişle o bölgeye geçilmediği sürece, üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece aşağıya düşme potansiyeli daha çok oluşarak devam edeceğinden dolayı 35.385 önemli durumu teşkil ediyor. Bakın şu bölümde test etti. Yani artık stop bölümü test edildiği için altına geçişte direkt stop yapmakta fayda var. O yüzden 35.385 bölgesine stop emirlerinin yazılması ve o bölgenin altına geçişlerde hacimli düşüşlerle karşılaşma ihtimalinin çoğalma durumu meydana geleceğinden dolayı stop durumunu değerlendirmek daha doğru olacaktır.
37.175 üzerinde kalıcı kapanışlar sağlanıp şu bölgedeki direnç noktası, yani şablon bölümünün üst direnç noktası geçilebilirse, şu bölümdeki direnç noktasından bahsediyorum, 38.550 bölgesi. Bu bölge geçilirse yukarı hareketlerin devamı gelme ihtimali oluşabilir. Fakat bu bölge geçilmediği sürece artık yakın hedef bölgemiz 42.150 bölgesi en önemli direnç noktası. Yükseliş kanal bölgesinin üst direnç noktası olarak takip edeceğimiz bölge. O bölgenin üzerine geçişler olmadığı sürece artık Bitcoin'de çok yukarılara gitme ihtimalinin oluşma ihtimali aşağıya 25.000 ihtimalinden daha az gözüküyor. Yani bu bölümleri özellikle de 38.500 bölgesi geçilmediği sürece yukarı gitme ihtimali bana göre hiç yok. Aşağıya 25.000 ihtimali daha çok gözüküyor. Sadece 38.500 geçilip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşur ve bu durum hacimli yükselişler oluşturursa o zaman 25.000 ihtimalinden uzaklaşma durumu meydana gelebilir. Fakat 38.500 üzerine çıkışlar olmadığı sürece ve bu çıkışlarda da hacimli bir yükseliş durumu olmadığı sürece 25.000'e düşme ihtimali daha yüksek olarak halen daha devam ediyor.
Music licensing.
Ethereum grafiğimizde de oluşturduğumuz şablon bölgemiz şu anda bu bölge olarak devam ediyor. 2735 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlemiştik. Ve gördüğünüz gibi 2735 bölgesinin altına düşüşler olmuş durumda ve kesin stop noktamız olarak da 2545 bölgesi var. 2545 bölgesinin altında düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturup şu bölgedeki dip noktaya kadar çift dip ihtimaline doğru giden bir süreç getirecektir ki şablon bölgemizin en alt noktası olarak 2285 bölgesi. O bölgenin altına düşüşlerde de daha derin aşağıya doğru olan düzeltme durumlarının devamı gelecektir. O yüzden 2545 bölgesindeki stop noktamızı önemseyerek takip edip o bölge altına düşüşlerde stop yapmakta fayda görüyorum. Yukarıda önemli direnç noktası artık bu bölgedeki yakın direnç noktası 2915 ve daha sonraki en önemli direnç noktası da 3185 bölgesi gözüküyor. 3185 bölgesinin üzerine çıkış olmadığı sürece yukarı gitme ihtimalini oluşturmadan geri çekilmelerin daha aşağıya doğru devam etme süreci daha fazla olasılık olarak gözükür. 2185 üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleşip bu kapanışlar hacimli durum sergilerse o zaman şu bölgenin dip durumunu oluşturup bu bölgeden tekrar yukarı hareketleri başlatma durumu devam edecek konuma geçebilir. Diğer durumda aşağıya olan düzeltme durumları veya bu bölge arasında yani 3185-2545 arasındaki yatay sürecin devamı yukarı aşağı hareketlerle de sürebilir gözüküyor.
Ripple grafiğinde şablon bölgemizin içerisindeki yatay hareket devam etmiş. Bu hafta için fazla bir değişiklik olmuş. Kısa bir 65 bölgesine tepkisel bir hareket gelse de tekrar yakın stop bölgemiz olan, yarı yarıya stop bölgemiz olan 55 bölgesine yakın hareketler devam ediyor. Tabii ki aşağıda 50-52 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak devam eden güncel durumdaki şablon durumunda devam ediyor. Direnç noktası olarak şu an için en önemli birinci direnç noktası 65 bölgesi gözüküyor. 65 bölgesi üzerindeki diğer direnç noktamız 69 ve şablon bölgemizin en önemli direnç noktası olan 75 bölgesi artık önemli bir direnç konumunu almış durumda. 75 bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece yukarıya oluşacak durum gerçekleşme ihtimali olmaz. Çünkü o bölge geçilmediği sürece yükselişlerin devamı gelme ihtimali bana göre zayıf gözüküyor. Yani şu an için 55 bölgesi ve 75 bölgesi arasındaki yatay süreç devam edebilir. Yukarı veya aşağıya hacimli durumların devamında derin düzeltme veya yükseliş durumuna geçecek şablon durumunu oluşturma ihtimaline doğru giden süreci başlatabilir. SXP grafiğinde şablon durumumuzda gördüğünüz gibi üst bölge test edilmiş. Tekrar oraya geçiş olmadığı için direnç noktası olarak çalıştığından dolayı o bölge 1.11 bölgesi, 1.11 bölgesinin üzerine geçiş olmadığı için tekrar geri dönerek şablon bölgesinin alt noktası kanalına doğru bir süreç devam etmiş. Yani şu şablon bölgemizi tamamlamaya devam eden süreç devam ediyor. Ve kesin stop noktamız olarak belirlediğimiz 75 noktası ve yarı yarıya stop bölgesi olarak da belirlediğimiz 85 noktası şu an için en önemli destek noktalarını oluşturuyor. O bölgelerin altında düşüşler olmadığı sürece daha aşağıya derin düzeltme durumu olmaz. 1.11 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse şablon bölgesinin en üst direnç noktası, önemli direnç noktası olarak da 1.25 bölgesi gözüküyor. 1.25 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleşirse yukarı yükseliş hareketlerinin devamını oluşturup 1.57 bölgesi hedefine doğru gitme ihtimalini oluşturabilir. 1.25 üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece yatay bir şekilde devam eden süreç sürebilir. O bölge üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece de aşağıdaki kesin stop ve yarı yarıya stop noktalarımızı önemseyerek takip etmemiz gerekir.
Dogecoin'de belirlediğimiz 12 noktası şu an için stop bölgemiz, yani yarı yarıya stop bölgemiz olarak takip ediyoruz. 11 bölgemizde kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgelerin altında düşüşlerde daha aşağıdaki 10 bölgesine kadar olan düşüşlerin gelme ihtimali oluşabilir. Yukarıda tabii ki 15 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturmuş durumda. 15 bölgesinin üzerine çıkışlar olmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimali olmaz. Tabii şablon bölgesinin en üst noktası da 17 bölgesi olarak takip ediyoruz. Yukarıda en üst bölge 20 hedefi devam ediyor. Fakat o bölgeye geçişlerin olması için öncelikli olarak 15 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor ve bu kapanışları hacimli bir yükselişle devam ettirme ihtimali olursa hızlı bir şekilde 20 ihtimalini gerçekleştirebilir gözüküyor. Tabii alt bölümde de 11 bölgesinin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturacağından dolayı en alt bölgedeki dip noktaya kadar olan, yani 10 bölgesi çift dip ihtimaline doğru giden sürecin başlangıcı olabilir. O yüzden 12 bölgesinin altındaki kapanışlar her zaman için stop konumuna doğru giden sürecin başlangıcını oluşturabilir.
Music.
Zilcoin'deki durumda gördüğünüz gibi şu bölgedeki yükselişten sonra aşağıya doğru düzeltme yaparak bu bölgedeki belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 58 bölgesine yaklaştıktan sonra tekrar bir tepkisel hareket verip bu bölgedeki direnç noktasını test etmiş. Gördüğünüz gibi şu bölümdeki direnç noktası önemli. Direnç noktası 97 bölgesi. O bölgenin üzerine geçişler olmadığı sürece yukarı gitme ihtimali oluşmaz demiştim. Test edip geri çekilme ve şablon bölgesinin içerisindeki hareketin devamı sürüyor. 97 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapabilir veya o bölgeye geçişte hacimli yükselişleri gerçekleştirebilirse yakın hedef bölgemiz olan 13 bölgesine kadar yükselişleri yapabilir. 13 bölgesi geçilirse de daha yukarı gitme ihtimalini oluşturabilir. Fakat şablon bölgesinin içerisindeki hareketlerin devamında geri çekilmelerde 58 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve 37 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip etme şablon bölgesinin alt durumu olarak devam ediyor. Bu bölgelere düşüşlerde hacimsel durum teşkil ederse daha aşağıya doğru sürecinde olma ihtimalini gerçekleşmeye doğru giden bir durum meydana geleceğinden dolayı bu bölgelere yaklaştıkça stop emirlerini gerçekleştirmekte fayda var.
Mana'da belirlediğimiz şablon durumunda yukarı bir tepkisi hareket gelse de aşağıdaki yataylık devam ederek dip bölgedeki çalışmaları sürdüren konumda. Tabi 1.24 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, bir bölgesi de kesin stop noktası olarak şu andaki güncel durumda alt desteklerimiz olarak takip ediyoruz. Yukarıda tabii ki 2.25 yakın hedef bölgesi, artık o bölgeye yakın hedef olarak belirlemiş durumdayız. Tabii o bölgelere 2.25 bölgesine gidebilmesi için de öncelikli olarak birinci direnç noktası 1.65 bölgesinin geçilmesi ve hacimli olarak yükselişlerde de iki bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor ki o bölgede yükseliş kanalının üst bölgesine geçerek tekrar yükseliş durumunu oluşturabilsin. İki bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimalini oluşturmaz bu bölge arasında. Yani 1.25-2 arasındaki yatay süreci devam ettirerek güçlenme hareketlerini devam ettirebilir gözüküyor. Tabii 1.25 altındaki yarı yarıya stop bölgesinin altına geçişler tehlikeli durumlar olacağından dolayı mutlaka yarı yarıya stop durumunu değerlendirmekte fayda var.